Bir fırça darbesi, bir tuval ve bir gencin sessiz arzusu. Sanatla yaşamak. yirminci yüzyılın başıydı. Avrupa hızla sanayileşiyor, şehirler büyüyor, sesler artıyor, hayat hızlanıyordu. Ama o karmaşanın ortasında Avusturya'nın kırsalında sessiz bir çocuk vardı. Adolf Hitler. Küçük Adolf doğayı izlemeyi severdi. Bir ağacın kabuğundaki çizgilere, gökyüzündeki tonlara, suya düşen ışığa saatlerce bakardı. Onun için dünya matematik değil, renkti. Hayat kelimelerle değil, çizgilerle anlatılması gereken bir hikayeydi. Çoğu zaman evde sessizdi. Kendini ifade etmenin tek yolunu kaleminde ve fırçasında buldu. Çizdiği her şey konuşamadığı bir duygunun dışa vurumuydu. Kendine ait bir dili vardı. Sessiz ama derin. Belki de o yüzden sanat onun için sadece bir tutku değil, bir sığınaktı. Ama sanat her zaman adil değildir. bin dokuz yüz yedi yılında Viyana Güzel Sanatlar Akademisi'ne başvurduğunda elinde çizimleri, gözlerinde umut vardı. O gün kapıdan içeri girdiğinde tarihe gireceğini bilmiyordu. Ama o tarih onun istediği şekilde yazılmayacaktı. Sınav sonuçları açıklandığında birkaç kelimeyle hayatı değişti. Uygun görülmedi. Bu üç kelime bir insanın ruhunu ikiye böldü. Bir tarafında hayalperest çocuk, diğer tarafında kırılmış bir benlik. O günden sonra çizgiler değişti. Renkler artık canlı değil, soğuktu. Gölge ışığın önüne geçti. Çünkü her reddedilme içimizde bir karanlık bırakır. Ve bazı karanlıklar bir ömür söndürülemez. O artık güzellik arayan bir sanatçı değil, dünyayı düzeltmeye çalışan bir ruh haline bürünüyordu. Sanat onu kurtaramamıştı ve o da sanatı terk etti. Belki de o an insanlık tarihinde en trajik dönüşümün ilk fırça darbesi atılmıştı. Bir ressamın reddedilen hayali bir ideoloğun takıntısına dönüşüyordu. Bir yanda Strauss'un valsleriyle süslenmiş salonlar, kristal avizeler, zarif elbiseler. Diğer yanda tütün kokulu barakalar, yırtık paltolar, açlık ve sessizlik. Bu şehirde herkes bir şey satıyordu. Kimisi sanatını, kimisi onurunu. Hitler ise elindeki tek şeyi satmaya çalışıyordu. Hayalini. Küçük bir valiz, birkaç çizim, birkaç kuruş ve büyük bir umutla gelmişti bu şehre. Ama o umut ilk reddedişten sonra yerini gurura bıraktı. Onlar anlamadı dedi kendi kendine. Bir gün beni reddeden herkes bu çizgilere boyun eğecek. Her gün biraz daha içine kapandı. Kendini kanıtlayacak yeni bir kapı bulamayınca duvarlarıyla konuşmaya başladı. Barınaklarda aç kaldı. Bazen günlerce sadece su içti. Ama içindeki kibir açlıktan bile ölmedi. Tam tersine büyüdü, beslendi, şekil değiştirdi. O günlerde Viyana sadece sanatın değil, fikirlerin de merkeziydi. Kafelerde filozoflar tartışır, gazetelerde yeni akımlar yazılırdı. Ve Hitler bu fikirlerin arasında kendine bir yön buldu. Ötekiler. Ona göre hayatın adaletsizliği kişisel yetersizlik değil, düşmanların eseriydi. Bir ressamın estetik duygusu yerini bir ideoloğun tehlikeli mantığına bırakıyordu.
Artık renklerin anlamı değişmişti. Beyaz üstünlüğün sembolüydü. Siyah korkunun ve düşmanlığın. Kırmızı bir zamanlar tutkuyu temsil ederken şimdi intikamın rengiydi. Her sabah gözlerini açtığında bir sanatçının hayaliyle değil, bir savaşçının öfkesiyle uyanıyordu. Kendini dünyaya karşı bir görev adamı gibi görmeye başladı. Kendine şunu söylüyordu. Beni anlamayan bu dünya yeniden şekillenmeli. Giderek daha az çizdi, daha çok düşündü. Ama o düşünceler artık güzellik üzerine değil, düzen üzerineydi. Simetriye takıntısı arttı. Kusurlu hiçbir şeye tahammülü kalmadı. Kafasında kusursuz bir toplumun taslağını yapıyordu. Tıpkı bir sanatçının tabloyu planlaması gibi. Ama bu tabloyu boyamak için artık boya değil, insanlar gerekiyordu. Yıllar sonra onu tanıyanlar hep aynı şeyi söyledi. Bir şey kırıldı onda. Evet, o şey bir kalp değildi, bir bakıştı. Sanatı kaybettiği anda insanlığı da yavaş yavaş solmaya başlamıştı. bin dokuz yüz on dört. Avrupa bir barut fıçısıydı. Kralların imzalarıyla başlayan savaş sıradan insanların kanıyla yazılıyordu. Genç Adolf içinse bu bir fırsattı. Bir amaç, bir aitlik arıyordu. Ve o amaç savaşın sisinde kendini gösterdi. Artık fırçası yoktu, elinde tüfeği vardı. Tuvalin yerini siperler, boyanın yerini kan almıştı. Savaşın ilk aylarında heyecanlıydı. Bir orduya katılmak, emir almak, üniforma giymek. Bunlar düzen ve disiplin takıntısına hitap ediyordu. Ama zaman geçtikçe savaşın büyüsü yerini kabusa bıraktı. Siperlerde günler geçiyor, insanlar susuyor, yalnızca top sesleri konuşuyordu. Bir ressamın elleri artık ölümün aleti olmuştu. Her patlama bir rengi öldürüyordu. Gökyüzü gri bir perdeye dönüşmüştü. O renkleri geri getirmek için gözlerini kapatır, çocukluğundaki tabloları hatırlamaya çalışırdı. Ama ne zaman o manzaraları düşlese arkasından bir çığlık yankılanırdı. O çığlık insanlığın sesiydi. Ve o ses her defasında biraz daha kısıldı. Savaşta Hitler iki kez yaralandı. Bir keresinde gaz saldırısına uğradı. Gözleri günlerce görmedi. Ama o karanlıkta yeni bir inanç doğdu. Körlüğün içinde kendini görevli gibi görmeye başladı. Tanrı beni hayatta tuttuysa bir nedeni vardır dedi. O neden artık sanata değil, güce aitti. Savaşın sonunda Almanya yenildi. Yenilgiyi kabullenemedi. Çünkü o savaşın gerçekliğini değil, yarattığı kahramanlık sahnesini görüyordu. Bir ressam nasıl çizdiği tabloya aşık olur, o da kendi hayaline tapıyordu. Biz kaybettik değil, ben kaybettim. Bu cümle onun zihninde bir kıvılcım yaktı. Kendi yenilgisini tüm bir ulusun utancıyla birleştirdi. Ve böylece yeni bir tablo çizmeye başladı. İntikamın, düzenin ve üstünlük arzusunun tablosu. O tabloyu kimse görmüyordu. Ama o kafasının içinde renkleri seçmişti bile. Gri şehirler, siyah gölgeler, kırmızı bayraklar. Savaş bitmişti ama onun için yeni bir savaş başlıyordu. Sanatla değil, ideolojiyle. Bir zamanlar insan figürleri çizen eller artık bir ulusun kaderini çizmeye hazırlanıyordu. Ve o çizgi tarihin en kalın, en karanlık çizgilerinden biri olacaktı.
bin dokuz yüz on sekiz. Savaş bitmişti ama yenilginin sesi Almanya sokaklarında hala yankılanıyordu. Ekonomi çökmüş, insanlar açlıkla sınanıyordu. Ülke bir tablo gibi dağılmıştı. Ve o tablonun başında elinde fırça değil megafon tutan bir adam vardı. Adolf Hitler. Savaşın yıkıntılarından dönen binlerce asker gibi o da kaybolmuştu. Ama o kaybolmuşluk bir boşluk değil, bir fırsattı. O artık sadece bir birey değil, bir misyonun adamı olduğuna inanıyordu. Kendini halkın içinde biri gibi değil, halkın sesi gibi görmeye başlamıştı. Küçük salonlarda yaptığı konuşmalar bir ressamın ilk eskizleri gibiydi. Cümlelerini dikkatle seçiyor, tonlamalarını prova ediyordu. Her kelime bir fırça darbesi, her vurgusu bir gölge gibiydi. Ve o konuşmaların sonunda insanlar ağlıyor, bağırıyor, alkışlıyordu. Hitler ilk defa bir şey fark etti. Sanatın etkisi kelimelerin gücüyle yeniden doğabilirdi. Onun için mitingler bir tiyatro sahnesiydi. Işıklar, müzikler, selam verme biçimi hepsi hesaplıydı. Kitlelerin gözünde lider değil, seçilmiş sanatçıydı. Sahne artık onun yeni tuvaliydi. Ve o tuvale boyayı halkın inancından çekiyordu. Sözlerini duyanlar sadece konuşmayı değil, bir vizyonu görüyordu. Çünkü Hitler konuşurken resim yapıyordu. Kalabalıkları çiziyor, duygularını boyuyordu. Bir figür yaratmıştı. Güçlü, gururlu, yenilmez bir Almanya. İnsanlar bu tabloya inanmak istiyordu. Çünkü o tablo açlık kadar gerçekti. Yavaş yavaş kelimeler silah oldu. Bir sanatçının hayal gücü bir propagandacının retoriğine dönüştü. O artık estetiği değil, etkiyi önemsiyordu. Her cümlesiyle kitleleri büyülüyor, bir ulusun ruhuna şekil veriyordu. Sahnede durduğu anlarda yüzündeki ifade karışıktı. Hem sanatçı hem de tanrı rolündeydi. Ve bir noktadan sonra artık fark etmediği bir şey oldu. Oynadığı rol gerçeğe dönüştü. Artık karakter değil, karakterin kendisiydi. Almanya'nın yeniden doğuşu onun kişisel rehabilitasyonu gibiydi. Ama bu doğuş ışık değil, karanlık taşıyordu. Çünkü temeli öfke, harcı intikam, boyası korkuydu. Renkler geri dönmüştü ama her biri kana bulanmıştı. O artık bir ressam değil, bir yönetmendi. Sahnesi Almanya, senaryosu intikam, oyuncuları milyonlarca insan. Ve o gün tarih sahnesinde perde açıldı. Tarihçiler Hitler'i genelde bir politikacı, bir ideolog ya da bir diktatör olarak anlatır. Ama o her şeyden önce bir estetti. Güzelliği, simetriyi ve düzene saplantı derecesine bağlı bir sanatçıydı. Tek farkla o güzelliği korkuyla tanımlıyordu. bin dokuz yüz yirmilerin sonunda Almanya yeniden yapılanırken Hitler sanatı sadece süs değil, silah olarak görüyordu. Güzellik itaattir derdi. Ve o itaat duygusunu yaratmak için insan duygularını yönetecek sahneler tasarladı. Her miting bir tiyatro gibiydi. Işıklar yukarıdan düşer, kitleler milimetrik düzenle sıralanırdı. Bayrakların dalgalanışı bile prova edilirdi. Hitler kitleleri bir tablo gibi yerleştirir, sonra o tabloya bakıp işte Almanya bu derdi.
Renk paletini de seçmişti. Kırmızı tutku, siyah güç, beyaz saflık. Ama bu renkler bir ressamın değil, bir rejimin renkleriydi. Sinema onun yeni fırsatıydı. Bazı yönetmenler onun ideolojisini sinematik bir dille anlatmak için kamera kullandılar. Mitingler yukarıdan çekilir, insanlar Tanrı'nın gözünden izlenirmiş gibi görünürdü. Bu bir sahne değil, bir ayindi. Işık yukarıdan iniyor, halk aşağıda başını eğiyordu. Sanat dine dönüştürülmüştü. Mimari bile bu düzenin bir parçasıydı. Binalar devasa olmalıydı ki insan kendini küçük hissetsin. Korku büyüklüğün yan ürünüydü. Nürnberg Stadyumunda yapılan her tören bir sanat enstalasyonu gibiydi. Mükemmel, soğuk, insansı. Müziği de unutmamıştı. Her yürüyüşte aynı tempo, aynı ritim, aynı ses. Çünkü ritim zihni uyuşturur, insanı sürüye dönüştürür. O bunu biliyordu. Sanatın insanı özgürleştiren değil, teslim alan tarafını keşfetmişti. Ve onu sonuna kadar kullandı. Artık sanat gerçeği değil, hikayeyi anlatıyordu. Hitler için propaganda bir tabloya hikaye eklemek gibiydi. Gösterişli, büyüleyici ama içi boş bir güzellik. O güzelliği değil, itaati tasarlıyordu. Bir zamanlar reddedilen o ressam şimdi milyonların gözünde bir yaratıcıya dönüşmüştü. Ama unuttuğu bir şey vardı. Sanat güzelliğin değil, gerçeğin peşindedir. Ve gerçeği çarpıtan her sanat sonunda sahibini de yutar. Yıllar geçtikçe o lider imajının ardında başka bir şey büyüyordu. Bir zamanlar reddedilmiş bir sanatçı olan adam şimdi milyonların gözünde bir peygamber gibiydi. Ama içeriden bakıldığında o sahne ışıkları altında yalnız bir figürdü. Kendi yarattığı düzenin içinde hapsolmuştu. Artık sanatla değil, gerçeklikle oynuyordu. Hitler ben Almanya'yım demeye başladığında aslında ben Tanrıyım demek istiyordu. O artık sadece bir ülkeyi değil, bir gerçeği de yönetmek istiyordu. Her şey kontrol altında olmalıydı. İnsanlar, düşünceler, hatta duygular. Çünkü ona göre kaos zayıflıktı ve sanat zayıflığa yer bırakmazdı. Her sanatçı gibi eleştiriden nefret ederdi. Ama onun nefretinin bedeli ağırdı. Bir tabloyu düzeltir gibi insanları düzeltmeye başladı. Kusurlu gördüklerini, uygunsuz bulduklarını, farklı olanları toplumun tuvalinden silmeye karar verdi. Artık estetik anlayışı ölümcül bir ideolojiye dönüşmüştü. Güzel olan yaşamalıydı, çirkin olan yok edilmeliydi. Her sabah aynaya baktığında kendini bir sanatçı gibi görüyordu. Ama fırçası yoktu. Yerine emirler vardı ve o emirler her gün binlerce hayatı karartıyordu. Bir sanatçının titizliğiyle çalışıyor, her detayı hesaplıyor, hiçbir şeye rastlantı bırakmıyordu. Ama artık yaptığı şey sanat değil, yaratılışın kopyasıydı. O Tanrı'nın yerine geçmeye çalışıyordu. Yakın çevresi bile korkmaya başlamıştı. Çünkü artık kimseyle tartışmıyor. Sadece monolog yapıyordu. Kendini bir misyonun içinde görüyordu. Bütün dünyanın onu anlamasını değil, ona itaat etmesini istiyordu. Tarih boyunca hiçbir sanatçı izleyicisinin bu kadar sessiz olmasını istememişti. Kibir en sonunda yaratıcının sonunu getirir.
O da kendi eserinin içinde kayboldu. Tıpkı bir ressamın yaptığı tabloya fazla yaklaşınca görüş alanını kaybetmesi gibi. Artık büyük resmi göremiyordu. Sadece renkleri kontrol ediyordu ve o renkler giderek kararıyordu. Bir zamanlar insanın içindeki güzelliği arayan çocuk, şimdi insanın kendisini yok eden adama dönüşmüştü. Ve karanlık artık yalnızca Almanya'nın değil, tüm dünyanın üzerine düşüyordu. Savaş yeniden başlamıştı. Ama bu kez savaş toprak için değil, dünya görüşü içindi. Bir ulusun değil, insanlığın kalbi sınanıyordu. Avrupa yanarken Hitler o tablonun başında bekliyordu. Elinde fırça değil, imza kalemi vardı. Her emri tarihin tuvaline yeni bir leke olarak düşüyordu. Toplama kampları, demir parmaklıkların ardında dünyanın rengi kayboldu. Gökyüzü bile griye dönmüştü. İnsan sesi birer gölge gibi yankılanıyor, sonra kayboluyordu. Gaz odaları artık bir sanatçının en karanlık metaforu haline gelmişti. Temizlik adına yapılan katliamlar. Bir zamanlar kusursuzluğu tuvalinde arayan adam şimdi onu insanların kanında arıyordu. Oysa sanatın doğasında hata vardır. Her güzel eser küçük bir kusurun üzerine kuruludur. Ama o mükemmellik takıntısıyla bütün kusurları silmeye kalktı. Ve böylece dünyanın güzelliğini de sildi. O dönemde Almanya'da her şey tasarlanmıştı. Afişler, müzikler, marşlar, çocuk kitapları bile. Her şey tek bir düşüncenin rengine boyanmıştı. Korku estetik bir malzeme olmuştu artık. Hitler insanların kalplerini korkuyla şekillendiriyor, ruhlarını birer heykel gibi donduruyordu. Bir sanatın eseri sanatçının ruhunu taşır derler. Onun sanatı öfkeyi taşıyordu. Her mimari yapıda, her afişte, her marşta aynı şey vardı. Hırs ve boşluk. Çünkü bu estetik insanı değil, gücü yüceltiyordu. Ve dünya yanarken o hala tabloyu izliyordu. Kendini bir yaratıcı gibi görüyordu. Kendi sözleriyle ben yalnızca Tanrı'nın elçisiyim. Ama o söz belki de insanın Tanrı'dan ne kadar uzaklaştığının en açık kanıtıydı. Her sanatçının bir anı vardır. Tuvalin önünde durur, fırçayı bırakır, geri çekilip eserine bakar. Hitler de o ana geldi. Ama gördüğü şey bir sanat değil, bir lanetti. Milyonlarca insanın çığlığı o eserin içinde yankılanıyordu. Ve o çığlık zamanın duvarlarına kazındı. Artık renkler yoktu. Kırmızı kanın rengiydi. Beyaz küllerin, siyah sessizliğin. Dünya onun yarattığı tabloya gömülüyordu. Ve o tablo sonsuza kadar tamamlanmamış kalacaktı. Çünkü bir sanat eseri vicdan olmadan bitmez. bin dokuz yüz kırk beş baharı. Berlin küllerin içinde sessizdi. Bir zamanlar marşların, selamların yankılandığı o şehir şimdi yalnızca patlayan bombaların ve ağlayan insanların sesini taşıyordu. Koca imparatorluk kendi ağırlığında çökmüştü ve yerin altında beton duvarlarla çevrili bir sığınakta dünyanın bir zamanlar büyük lider dediği adam şimdi yalnızdı. Yalnız ve sessiz.
Hitler'in yüzü solgundu. Bir zamanlar kitleleri büyüleyen o bakış şimdi boşluğa dalıyordu. Yanında ne bir kalabalık vardı ne bir alkış. Sadece eski portreler, yarım kalmış planlar ve tükenmiş bir nefes. Kendi dünyasının mimarı o dünyanın içinde hapsolmuştu. Artık tablo tamamlanmıştı ama o tabloyu kimse görmek istemiyordu. Bir an duvardaki haritaya baktı. Kırmızı çizgilerle belirlediği sınırlar artık sadece hatıraydı. Her çizgi kaybedilen bir şehir, yok edilen bir hayat demekti. Ve o çizgiler ortasında kendini bile kaybetmişti. Bir zamanlar dünyanın merkezinde olduğunu sanan adam, şimdi tarih denilen dev bir tablonun köşesinde küçücük bir figürden ibaretti. Sığınağın içinde bir sessizlik vardı. O sessizlik bir devrin bittiğini söylüyordu. O sessizlik insanlığın dersiydi. Elini son kez masaya koydu. Fırça gibi tuttuğu kalem elinden kaydı. Ve o düşüşün sesi tarihin içinde yankılandı. Dünyanın en karanlık tablosu tamamlanmıştı artık. Ama bu tablo hiçbir duvarda asılmadı. Sadece hafızalarda kaldı. Ve bir daha asla silinmedi. Ve nihayet savaş bitti. Ama insanlığın içinde açılan yara kolay kolay kapanmadı. Hitler öldü. Ama onu doğuran karanlık hala yaşamaya devam etti. Çünkü o karanlık bir insanda değil, insanlığın içinde hepimizdeydi. Tarih bazen kötülüğü anlatır ama nadiren sorar. O kötülük nasıl doğdu? Bu hikaye bir canavarın değil, bir insanın yanlış anlaşılmış arzularının hikayesidir. Bir ressamın güzelliği kontrol etmeye çalışırken onu yok etmesinin hikayesi. Hitler bir canavar olarak doğmadı. O reddedilen bir çocuktu. Görülmek, anlaşılmak, takdir edilmek istiyordu. Ama bu arzular kibirle birleştiğinde sevgi değil, nefret doğurdu. Ve o nefret bir ulusu sardı. Belki de insanın en tehlikeli yönü budur. Kendini tanımadan dünyayı değiştirmeye kalkması. Sanat bir aynadır. Ama bazen sanatçı o aynaya bakarken kendi yüzünü unutabilir. Hitler o aynayı kırdı. Ve kırılan her parçada bir insanlığın sesi sustu. Bugün hala müzelerde onun çizimlerine rastlanır. Basit, sade, bazen güzel. Ama o çizimlere bakan her göz aynı soruyu sorar. Eğer kabul edilseydi dünya değişir miydi? Cevabı kimse bilemez. Ama bir gerçek var. Her reddedilen ruh karanlığa dönmek zorunda değildir. Sanat eğer doğru kalpte doğarsa dünyayı kurtarabilir. Yanlış ellerde ise dünyayı yok edebilir. Ve sonunda bir ses yankılanır. Belki de tarihin en trajik cümlesiyle. Her sanat eseri sanatçısının ruhunu taşır. Ve bu sefer o ruh insanlığın en karanlık tonlarına boyanmıştır. Burası Bilgi Uykusu.